Selam gençler, bugün size tekrardan bedwars oynuyoruz. Hemen hızlıca bir gidelim bayım. Yine sarı takımdayız, lanet olsun. Şimdiden başıma neler geleceğini tahmin edebiliyorum. Birazdan yatağımız kırılır. Bu sarı takımın belası beni buluyor ya. Gençler bu arada şunu söyleyeyim. Hala eski videoya yorum geliyor. Ee, bu R C vereceğimi söyledim. Gençler yayın veya yeni bir video yayınlandığında bunları söylemediğim için suçlu biraz benim. O videonun hükmü düşer. O yüzden yani videoları izlerken e, ilk baştan izleyin. Çünkü yayın, yayın açmışım. Üzerine üç video çekmişim. Hala yorum geliyor. Böyle bir şey mümkün değildir gençler. Geçmişe dönük hediye verilmez. Bunu kimse yapamaz. Yani bunu anca Ali Koç falan yapar. Çünkü o, o zenginlikte anca o olur. Biz o video yayınlandıktan sonraki diğer videoya kadar süre veriyoruz yani. Ya da yayına kadar. Hop. Hemen şöyle. Ortaya giden yok. Ortaya gidişi biraz çertefelli yapalım. Hani adam direkt biz öldüğümüzde karşıya geçemesin. Tamam. Gençler şöyle yol dolanmaçlı yapacağım ki en az biri gelirse falan. Evet şöyle bir geri git. Oğlum senin canın bakın. Adam iki kere vurdu. Üç buçuk canım gitti. Adama üç kere vurdum. Ya da ben de iki kere vurmuş olabilirim. Adamın bir kalbi gitti. Bizim vuruşumuzun bir yani biz tüy müyüz abi? Biz neyiz yani? Adamlar süper güçte biz neyiz yani? Biz ekmek mi yemiyoruz? Ya böyle saçmalık olunca canım sıkılıyor. Hop hemen şöyle gidelim. Hop hop. Hmm, kırmızının beyze bak sen. Hani aslında bir şeylik şey var da. Hmm, mavinin yatak var. Kırdım, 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 kır. Allahümme. Adam son anda gaza geldi. <laughs> Ama dedim mavinin yatağı var. Hoşuma gitti maviyi öldürmem. Allah aşkına gidip düz yol mu çektin? Yani bravo ya. Ya dolambaçlı yol çekiyorum. Adamlar direkt gelmesin. Gelecek geleceklerse de bir vakit kazanalım diye. Bizim dangalaklar abi adam adam yere bakarak sağa geçiyorum, sola vuruyor. Sağa geçiyorum, sola vuruyor. Bu craftrise beni yakında kendisini bıraktırtmaya itiyor. Yani her an son oyuncuya dönebilirim. E çünkü yeter gençler, bir noktaya kadar bizde de. Sen hileye önlem alma. Hileye önlem alma. Hiçbir şeye önlem alma. Ben normal oynamaya çalışayım. Oldu ya. Ya bu sıralamada adamlar hileyle kasanlar olduğunu söylüyor gençler. Yani hile satıcılar söylüyor bunu bak. Hmm, bunu nasıl yatlarız bloğumuz yok. Abi bak. Bir şey demiyorum şu anlık. Ama bir sıkıntı var yani belli. Yeşilin base neyle kaplı ki? Mavi geliyor. Gördüm. Ben de geri gidecektim zaten. Adam ismi Zümrütü Anka. Ve ne hikmetse adama dokanamıyoruz bile. Öl lan. Adamlar gelişmiş ki abi. Adamlar gelişmiş. Sıfır ölme, beş ölme. Kaderinin amına koyduk yani. İyi güzel ya. Kaderinin içinden geçiyoruz. Daha ne olacak? Biz üç kişiyiz. Sarı takımız. Millet anlamıyorum ya. Şu kaynak paketlerinden şunu bir değiştir ya. Çok kötü geldi gözüme şu anda.
Ya adamlar yani oynuyor oynuyor efsaneleşmiş. Uzaktan vurma yollarını bulmuş. Hemen şöyle. Adam niye beklemedin diyor. Beklesem ne olacak? Bana bir söyler misin? Ben elmasa gitmesem elmas gelmiyor. Ben ortaya gitmesem zümrüt gelmiyor. Takımınız kaderiniz ya. Vallahi diyorum takımınız kaderiniz abi oynuyor. Yani benim iki tarafa da bir anda gitmem lazım. Şu an için elmasa gitmeyi tercih ediyorum. Hop. Hemen şöyle üçüncüyü de al, üçüncüyü de al. Güzel. Benim gittiğim yere gidiyor. Oğlum sizin beyin nöronlarınız ölü mü ya? Allah bunların beyin nöronlarından şüphe ediyorum. Şimdi oraya gittik. Yeşil ortaya gitmiş. Hemen şöyle biz de bir ortaya gidelim. Yeşil de üç kişiye düştü Allah'tan. Hop. Bir de ok lazım. Bunlara hani şey yapabilmemiz için. Yok abi. Biz uçarız, adamlar uçmaz. Bizim uçmamız lazım. Biz kimiz ki amına koyayım? Şu oyuna o kadar para yatırmışız. Yani mekaniklerinizi sıçtıklarım diyeceğim. Bak. İkinci vuruşa ben uçuyorum abi. Ben ikinci vuruşa dayanamıyorum. Adama üç kere vurdum. Adam kıpırdamadı. Gençler bundan sonra son oyuncuya dönme döneceğim. Çünkü ben artık Craftrise'ın bu geri zekalı geri zekalı işleriyle uğraşmak istemiyorum. Yeterli yani. Adama baksana, adam, adam uçmuyor. Öldürdük. Arkadan gelen bizi öldürür. üç tane şeyimiz var. Güzel. Biz bundan her halükarda kaçarız. Hop. Gel babalık. En azından üç tane öldürmemiz oldu. Ona da şükür. Yani bir kazma, bir balta, bir süt, bir tane de altın elma alacağım. Can bir rejenlensin. Sıçrama, kılıç. Hangisi daha sıkıntı geldi bana? Mavi daha öl, öl, ölmeye yakın. O yüzden kırmızı. Çünkü adam da bir anda çoğalıyor. Hop. Hemen şöyle.
Gidelim abi. Gerçekten mi? Ben buraya nasıl gideceğim de? Ben bunları toplayınca da benim görünmezliğim geçecek. Evet. <laughs> Atladım. Atladım. Uç artık ama. Ya uç. O kadar da değil ya. Abi izleyin de görün yani. Ne diyeyim yani. Adama arkası boşken vuruyorum. Yok. Yani daha nasıl uçurmam lazım? Benim bunu anlamıyorum. Ben nasıl uçuracağım bu adamı? Yukarıda biri mi var? Ben daha ne yapacağım da uçacak bu adamlar? Bana biri anlatsın ya. Desin ki kardeşim sen şu işi eksik yapıyorsun. Bu eksik yapman yüzünden adamları uçuramıyorsun. Bana bunu desin ya. Adam uçmuyor. Adamı kılıçla kesti. Ya bir durun siz de ya. Bir işe yaramış gibi. Gidelim abi tekrar ortaya. Yapacak bir şey yok yani. Deli oluyorum. Oyunda deli oluyorum abi. Her oynadığımda deli oluyorum. Evet, can kalmadı. Gelirse bunu alırız. Ben uçuyorum, adam sabit kazık çakmış amına kodumun oğlu. Yok ya. Vallahi bu oyun oynanmaz hale gelmiş. Hmm. Okey. Hemen şuradan gidelim, bir kılıç geliştirelim en azından. Hop. Zaten yeşil bitmiş. Resmen tek başımıza çabalıyoruz abi. Hop. T N T ver lan bana. T N T ver. Şey ver. Blok mu aldım ben yanlışlıkla? Allah beni kahretmesin. Ee, bir de laglı.
Laklı adam. Benim internetim suçum internetimin iyi olması. Laklı adam bizi kesebiliyor. Çünkü laklı nereye gittiğini göremiyorum. Nereye vuracağımı bilmiyorum. Normalde tam tersi olması lazım. Diğer sunucularda böyle yani. Laklı adam ölür. Ama burada burada laksızsanız gençler suç. Laksız mısın? Aman tanrım. Hemen seni cezalandırmalıyım laklı oyuncu varsa. Bu kadar geri zekalıca bir sunucu olamaz ya. İyice mala bağladılar. Ne yapacağız, ne yapacağız? Demir madeni. Maden yorgunluğu ver bana. Şu gidip maviyi keselim, oynamayı bilmiyor. Sadece lagı sayesinde nerede olduğunu göremedik yani. Oyunu bir düzeltirlerse Türkiye'nin en iyi sunucusu, düzeltmedikleri için en boktan sunucusuna dönüşüyor. Hemen şöyle şunu da alacağım. Bir tane daha altın elma alacağım. Zar dayanacaklardır. O kadar mal değillerdir diye düşünüyorum. Sıra mavide. Tamam, öldürüyor, kırdılar. Götüne sok kırmızı. Dört kişilik elmas setli adamlar var. Sen gel bizi kır. Gel gel. Nasıl yapacağız? Kaçtı. Daha dört tane var. Geri zekalılar ya. Götleri bir alabilirsek. Evet, sen öldün. Sen öldün. Ben golden apple'ımı alayım.
Tamamdır. Hemen şöyle. Yani gitmeden gider ayak bizi kırdı. Bir tane daha lazım. Bir tane daha lazım. Maviler nerede lan? Gelirse bunu alırız. Oku var. Okuna ölmeden bizim karşı tarafa geçebilmemiz lazım. Geçtik. Tamam. Ben dokuz tane mi aldım mı? Alamamışım. Yapacak bir şey yok. Hepsi yay almış. Ok öyle atılmaz bebeğim. Ok böyle atılır. Ne demir kılıcı oğlum. Elmas kılıç. Hop. Onlarda ok varsa bizde de var. Ananı avradını. Adam arkasını patlatmış. Güzel. Manyak bir rakiple uğraşacağız. Ortayı tutacağız abi. Bizim adımız Hıdır, yerimize gelen budur diyerek ortayı tutacağız maviye karşı full. E E Evet. Çok kötü oldu bu. Biri yardıma gelirse. Tamam. Onu da aldık. Bir tane daha geliyor. Hop. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Ben canımı doldurayım da seni bir kılıçla alayım. Hop. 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 Lan. Hı, tamam kaçtım. Bu taraf, bu taraf, bu taraf. Ne oldu? Ne oldu? Ben yine kurtuldum. Lan. Hepsine şey mi aldım? Abi hemen altın ver.
Siktir git sen de. Hop. Ender incisi şart. Resmen direndim abi orada. Resmen direndim. Daha bu gariban ne yapacak? Şurada adam geliyor, ona direkt kılıçla dalacağım. Gel bura. Oo, adama bak. Adam açmış makroyu gelmiş abi. Hop. Öldüremeyince bas makroya. Bas makroya orospu çocukları sizi. Abi bizim bir şeyler yapmamız lazım. Bunları bir şekilde almamız lazım. Adam direkt makroya bastı ya. Oğlum siz nasıl orospu çocuklarısınız ya? Şu oyunu bileğinizle oynayamıyor musunuz? Vallahi merakımdan soruyorum. Şu oyun bilek oynanamayacak kadar zor bir oyun. İyi oynama. Bir süre iyi oynama abi. Anana bacına küfür yiyeceğine bir süre iyi oynama. <laughs> G G ikisini de aldım. Ezikler sizi. Çocuğa iyi destek verdik ha. <laughs> Sonunda. İşte gençler, direnirseniz bir şekilde oluyor. <laughs> on üç öldürme. İkimizin de güzeliz yani. Gençler izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.